Ferrari iki bin yirmi dört F bir aracı ile meydan okuyor. Gerçekten etkileyici. Klasik kırmızı beyaz tasarımın dönüşü aracı ikonik kılıyor. Fakat asıl mesele aracın içindeki yenilikler. Bu değişimler iki bin yirmi üçe kıyasla çok daha hızlı bir performans vaat ediyor. Bu düşünceyle Ferrari'nin iki bin yirmi dörtte Red Bull'a daha fazla meydan okumasına şahit olabilir miyiz? Ve önemlisi, aerodinamik ve mekanik anlamda yeni geliştirmeler neler? S F yirmi dörtte neler değişti? İlk olarak tamamen yeni bir şasi ve tabanla donatılacak. Bu, Maranello'nun iki bin yirmi üçteki hatalarından edindiği dersler sonucunda kaçınılmazdı. Yükseltmeleri işe yaramadı. Zira S F yirmi üçün şasisi ve tabanı, iyileştirmeleri optimize etmeye uygun değildi. Bu durum, aracın dengesini sağlamak adına ekip tarafından çok fazla bastırma gücünden ödün verilmesini gerektiriyordu. S F yirmi dört için bu durum sorun oluşturmayacak. Çünkü mühendisler aracı güçlendirmek için durmadan çalıştılar. Yeni modelde radyatörler ve elektronik kontrol üniteleri için geliştirilmiş yerler var. Ayrıca aracın altı ve yanlarında kanallar genişleyecek. Bu da arkaya doğru daha iyi akış sağlayacak. Ayrıca aracın şanzıman çevresinde gerçekleşecek ikinci bir düzenleme daha var. Bu, iki bin yirmi dört modelinde de görülen yeniden tasarlanmış çekme çubuklu arka aks ile birlikte, aracın bu kısmını her iki yandan yirmi milimetre olacak şekilde toplamda kırk milimetre daraltacak. S F yirmi dörtte benimsenen başka bir hayati öneme sahip parça ise, iki bin yirmi üç Challenger modeline göre oldukça daraltılmış olan ve artık difüzörün ortasına dek uzanan zeminin orta kısmıdır. Leclerc ve Sainz için sağlanacak olan, sadece çıkarma işleminin verimliliğiyle sınırlı kalmayıp, özellikle düşük profil düzeyinde ya da kanat kenarındaki arka kanat etkinliği açısından da ek hava akımının serbest bırakılması anlamına gelir. Bu, Venturi kanalları için de büyük önem taşır. Zira S F yirmi üçün alt kısmı, kendi yapısal zeminlerinden yeterli performans sağlayamadığı için, takımın Venturi kanallarını iyileştirme şansını da yitirmiş oluyordu. Bu aerodinamik sektöründe otomobil, geçen birkaç yıl içinde rakiplerine karşı üstünlük kuracak en önemli parçayı geliştirmeyi ihmal etmekle kalmadı. Ferrari, aynı zamanda difüzörün verimliliğini artırıp daha yüksek downforce değerleri elde etmeyi de göz ardı etti. Burun tasarımına gelinse, Ferrari'nin müşteri takımlarından esinlenerek bu bölüm için evrimsel bir güncelleme yapacağını söylemek gerekir. Tersine, ön kanat büyük ihtimalle değişmeyecek. Fakat iki bin yirmi üçte Austin'den sonra Ferrari'nin sağladığı yeterli veri, bazı parçaların test edilmesine ve aracın aerodinamik olarak ilerleyip ilerlemediğinin belirlenmesine olanak tanıyan müşteri firmaların önemini ortaya koymakta. Bu, Aston Martin'in A M R yirmi dört aracında da yeniden şekillendirilen bir parça olmuştu.
Dolayısıyla Red Bull'un rakiplerinin iki bin yirmi altıdan önce Avusturyalı ekibi alt etmek için benzer bir gelişim yolu izledikleri açık. Bu, Ferrari'nin Red Bull'da büyük ölçüde incelediği ve Austin ve U M'de daha fazla test ettiği bir parçadır. Las Vegas onlara önümüzdeki sezon için S F yirmi dörde daha fazla evrim uygulamak için yeterli bilgi sağladı. Aracın daha verimli bir ön kanadını göreceksek, o zaman çok daha büyük bir aerodinamik denge bekleyeceğiz. Ferrari'nin geçmiş sezonlardaki en büyük sıkıntıları, aracın yapısı nedeniyle etkili güncellemelerin kısıtlanmasıydı. iki bin yirmi üç sezonunda, daha önce de söylediğim gibi, ana meydan okuma sürüş yükseklikleriydi. Yani, araç yerden çok düşükken yaşanan dengesizlik yüzünden ekip, düşük sürüş yüksekliklerini kullanamadı ve önemli derecede bastırma kuvvetinden ödün vermek zorunda kaldı. Bu yüzden Ferrari, süspansiyon geometrisini temel alan bir çözüm geliştirdi. Ve en fazla bilgi edindikleri alan da burası. Ön çekme kolu ve arka itme kolu düzenine bağlı kalarak, süspansiyon etrafındaki parçaların birbirlerine göre konumlandırılmasını benimsediler. Ön süspansiyon kısmında, üst üçgen biçimindeki kolların belirgin bir eğimine tanık olacağız. Bu da ön tarafın belirgin bir şekilde anti-dive ya da anti-squat etkisi yaratmasını sağlıyor. Kolların bu dik açısı, yan podlarla yer arasındaki kanalda hava akışını aşağı yönlendirerek aerodinamiği güçlendirir. Bu nitelikler Red Bull'un iki bin yirmi üç Challenger'ında zaten vardı. Yani Ferrari yeni bir buluş yapmadı. Red Bull'un belirlediği standartlar etrafında bir tasarım ve felsefe geliştirdiler ve bu yaklaşımın gelecekte fayda sağlayacağını umut ediyorlar. Alt girişlerde büyük bir giriş yapılacak. Venturi girişlerinin yanındaki dış yönlendiriciler de Red Bull benzeri artırılmış geometriye sahip olacak, ön tekerleğin dümen suyundan korunacak. Soğutma da önemli bir alan ve S F yirmi dördü Haas ve Sabakars ile kıyasladığınızda son ikisinin girişleri genişletmek için kulak benzeri bir uygulamaya sahip olduklarını göreceksiniz. Bu oldukça zeki bir hareket, bilinen bir tasarımı kullanarak çarpışma testlerinden başarıyla geçmek. Ferrari'nin motorlarını soğutmak için bu yöntemi tercih etmesi anlaşılır bir durum ama S F yirmi dört modelinde bunun kullanılmasını beklemek gerçekçi değil. Çünkü onların motorlarının özgün soğutma gereksinimleri var. Haas'ınkinden farklı bir yapıya sahip olsalar bile. Sauber takımı gibi, Maranello grubunun da kanal bölgesindeki önemli iyileştirmeler için minnettar olması gerekiyor. iki bin yirmi dört model aracın, iki bin yirmi üçten ayrışan yeni aerodinamik gelişmeleri var. Kaputun arkasındaki eğimli bölümlerle, Santa tepsisinin tanıtımı sonrası F S yirmi üçte gördüğümüz bypass kanalı korunup güncellenerek daha net bir egzoz çıkışı bekleyebiliriz. Bu gövde değişikliklerine ek olarak S F yirmi dördün performans iyileştirmeleri dondurulmuş olsa da motorunda bazı düzenlemeler yapılacak. Bunlardan bazıları iki bin yirmi üç sezonunun ikinci yarısında zaten kabul edilmişti. Ve iki bin yirmi dört için Ferrari'nin motoru daha az ani elektrik gücü dağıtımına sahip olacak. Hızlanma sırasında lastik bozulmasını daha da azaltmak için. Bu, Ferrari'nin önümüzdeki sezon için sahip olacağı bir numaralı hedeftir. Çünkü tek seferlik performansın eksik oldukları bir şey olmadığı açıktır. Ancak genel yarış temposu ve lastiklerin korunması Maranello ekibinin başaramadığı süreçlerdi.
Bu nedenle Leclerc pole pozisyonlarını kazandığında R V on dokuz ilk birkaç turda hızla geçtiği için bunları yarış galibiyetine dönüştüremedi. Bu hem Leclerc U M hem de bilimin iki bin yirmi dörtte daha kolay başaracağı bir görev. S F yirmi dört projesinin tamamı hakkında konuşurken Vasseur, Ferrari'nin iki bin yirmi dört sezonundaki hedeflerini açıklamaktan çok mutluydu. Tekrar ediyorum, bu saniyenin onda biri kadar bir mesele. Yani aradığımız şey sıfır bir ya da sıfır iki performansı. Kesinlikle beş değil. Bir adım atmak zorundayız. Bu adımı küçümsemiyorum. Arabanın doksan beş parçasını değiştiriyoruz. Belki de bunun bir devrim olduğunu düşünebilirsiniz. Bunu akılda tutarak Ferrari'nin iki bin yirmi dört sezonu için en büyük sorunu Leclerc ve bilim arasındaki barışı korumak olabilir. Çünkü bu sürücülerin her ikisinin de önünde büyük zorluklar olacak.